Evet. İlhan Bey.
Efendim.
İlhan Bey.
Efendim.
E, İlhan Durusoy'la görüşüyorum değil mi?
Evet.
E, Radyo Spor'dan arıyorum ben Barış Ertürk. Canlı yayındayız. Fulya projesini konuşuyoruz Hürser Tekinoktay'la birlikte. E, bu konuyla ilgili en vakıf kişi Beşiktaş Kulübü'nde siz misiniz? Projeyi en yakından bilen, takip eden. Bize yayında bilgi verir misiniz Fulya projesiyle ilgili bir takım sorular sorsa Hürser Tekinoktay?
Valla şu anda müsait değilim. Ondan sonra onun için verebilirim ama şu anda veremem.
Ne zaman verebilirsiniz? Daha sonra arasam sizi.
Valla olabilir yani ondan sonra şey,
otuz saniye, otuz saniye içinde bir şey sorabilsek mümkün mü?
Bir otuz saniye bir şey sorabilir miyiz İlhan Bey?
sorun.
Buyurun Hürser Hocam, buyurun.
İlhan Bey, e, iyi günler dilerim. Kusura bakmayın, e, ne kadar müsaitliğinizi bilmiyorum. Şimdi hemen sorayım size. Ben kongredeydim.
Evet.
Kongrede sizin e, şu konuşmayı yaptığınızı duydum. Dediniz ki Ahçıoğlu iki dönüm bir yer vardı dediniz. Ahçıoğlu firması o iki dönüm yerin sahibi oldu. Onu aldı. Bizim dahlimiz yoktur dediniz. Ve dört kat çıktı dediniz.
Evet.
Dört kat çıktı dediniz. Dört kat çıktı. Dört kat yaklaşık otuz iki daire...
Dört kat çıktı demedim. Hayır. İki, iki kat çıktı dedim. Evet.
İki kat mı çıktı dediniz?
Evet. Evet.
Peki iki, iki kat çıktı dediniz. Ee, biz o arsayı almadık dediniz.
Evet.
Ee, peki e, bizim Ahçıoğlu'nundur orası dediniz. E, Mali e,
Hayır öyle demedim. Yani şey sualini sorun ben size cevap vereyim.
dediniz ki Ahçıoğlu bir arsa aldı dediniz.
E, sualini sorun ondan sonra cevap vereyim.
Sor, soracağım ama dediğinizi hatırlatıyorum.
Evet. Tamam.
Dediğinizi hatırlat.
Ben hatırlıyorum, ben biliyorum dediğim ondan sonra tekrarlarım söylediğimi.
Peki Mali, Mali İlhan Bey, Mali e, kuruldaki kitapçıkta yüz yirmi ikinci sayfadaki iki dönümlük arsa hangi arsa?
Evet.
Beşiktaş'ın iki nokta sekiz yüz
Hayır o şimdi bakın e, iki tane ayrı arsa var. Bir tanesi bizim e, kendi sınırlarımız içindeki arsa. Bu belediyenin yeşil alan ve yol olarak bize imar e, planı gereği sattığı arsa var. O iki dönüm ayrı.
Evet.
Onu aldık. Ondan sonra onunla ilgili olarak imarımızı tamamladık. İmar durumumuzu aldık ve inşaatı yaptık. O ayrı bir şey.
Evet.
O, ha, bir de belediyenin kendinin sahip olduğu bizim arsanın, kendi arsamızın dışında olan iki dönümlük bir arazi var. Belediye bunu Beşiktaş'a vermedi. Belediye bunu kat karşılığında Aşçıoğlu'na verdi. Biz isim hakkı olarak buna izin vermek açısından arsanın sahibi belediye, kat karşılığı inşaatı yapan müteahhit Aşçıoğlu. Ha, o Aşçıoğlu karşılıklı anlaşma yaptılar. Biz de izin verdiğimiz için bu anlaşmaya iki milyon dolar artı sosyal tesis artı bir de daire aldık. Ne, bu ne arsa, ne arsa bizim, ne arsanın parasını ödedik. Hiç başka bir şey ödemeden sırf isim hakkı için bunu şey ettik. Onun için ikisi, iki arsa birbirinden farklıdır. Onun için onunla ilgili herhangi bir para ödenmemiştir, tamam mı?
Peki tapuda, tapuda o zaman Ahçıoğlu adına o ada parselde bir alan olması lazım. Tapu kaydı olması lazım. Doğru mu? İki dönüm.
Şimdi şöyle, e, Öndeki arsa belediyenindir. Şu anda herhangi bir tapu devri yapılmadığı için belediyenin olduğunu görebilirsiniz. E, tapu kaydına gider bakarsanız o iki dönüm civarındaki arsanın belediyenin üstünde olduğunu ve bizim tam arsanın önünde ve geçişine, yani yola katılımına e, tam önünde geçişi hakkına mani olacağı, onsuz da bu projenin yürümeyeceği anlaşılır. Yani şu anda giderseniz e, tapuda onun kaydını görürsünüz.
Peki bu Beşiktaş bu bu Aşçıoğlu'na yer satılırken belediye bunu ihaleye açması lazımdı.
E, kat, şimdi şöyle e, kat, ancak bizim projenin üzerinde yapılacağı bir şey olduğu için e, şu anda e, mal sahibi Beşiktaş ve Aşçıoğlu olduğundan e, başka bir imar planı gereği bizim arsanın ancak tevhid edilerek, yani iki arsa birleştirerek onun inşaat hakkı kullanılabilir. O açıdan başkasına verme imkanı yok zaten. Onun için
Arsa o zaman Beşiktaş'ta rüçhan hakkı vardı bir nevi.
Beşiktaş'ta rüçhan hakkı falan yoktu. Beşiktaş'ın ondan sonra projesinin üstüne geldi. Tüm izin alıyordu. İzinle karşılık da bunları verdi. Benim maalesef e, bırakmam lazım konuşmayı. Çünkü şey vaktim doldu. Tamam.
Peki.
Bir to- toplantının ortasındayım.
Peki, peki.
Tamam, tapudan bunları, tapudan bunlara bakacağız
Teşekkür ederim. İyi günler.
Peki, peki.
İlhan Bey.
Tekrar ararız daha sonra müsait olduğunuzda.
Bakın.
Tapudan bunlara bakacağız.
Ha, bakın şimdi bir prensip var. Ona yalnız uymamız lazım. Bir şey soruyorsunuz bana.
Buyurun. Evet.
Ben de size cevap veriyorum. Ondan sonra şey gidersiniz, aleyhine tersine bir şey bulursanız getirirsiniz, sorarsınız yine.
Tabii tabii. Tabii.
Ha, şu anda benim söylediğim laflara inanmak durumundasınız.
Tabii tabii. Tabii tabii,
Tabii.
Tamam mı?
muhakkak ki.
Tabii.
Muhakkak ki.
O zaman ha, böyle davranırsanız hiç aramayın beni bir daha.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sizin dediğiniz laflara göre, hayır, sizin dediğiniz e, konu e, dediniz ya, bir arsa vardı onu aldık dediniz.
Hayır, bunun için değil, başka konularla ilgili ararım.
O arsayı aldığınız zaman kaç kat daha mal e, artışı sağlandı, değer artışı sağlandı? Kaç metrekare daha inşaat aldı, aldınız?
Şimdi şöyle, öbür arsa vardı falan demedim. Yani konudan haberiniz varsa lütfen lafı iyi dinleyin. Bakın diyorum ki bizim alanın içinde bir kısmı imar planı yapılan alanın içinde bir kısmı yeşil alan, bir kısmı yol idi.
İki arsa var dediniz İlhan Bey. Evet.
İmar durumunu alabilmek, yani parseli tam haline getirebilmek için belediye bunları imar şartı olarak bize satmayı öngördü. E, şart koştu. Bir, ondan sonra ihale şey e, e, komisyonu, encümeni belli bir bedel şey etti. Biz o bedeli ödedik, arsamızı tamamladık. İlave bir şey almadık. Normal hakkımızı aldık.
yüz yirmi ikinci sayfada ödediğiniz üç trilyon on altı ay önce belediyeden
Ha, otuz saniye konuşacaktık değil mi? Ben toplantıdayım.
on altı ay önce belediyeden aldığınız, belediyeye satın aldığınız arsanın karşılığında nasıl değer artışı oldu?
E, belediyeden satış satın aldığımız arsa değil diyorum. Ondan sonra yol ve şeydi.
İlhan Bey kitapta var, yüz yirmi ikinci sayfada iki nokta sekiz yüz otuz yedi trilyon vermişsiniz.
Evet, o onunla inşaatı yap, yapacak hakkı sağladık. Yani bir parseli tam hale getirdik.
Tamam.
Ondan sonra normal imar hakkımızı imar hakkımızı aldık.
Bir imar değişikliği daha oldu. Bir imar değişikliği daha oldu.
Tamam.
İmar değişikliği denmez ona. Ondan sonra imar şart koşar. İmarı siz belli bir parsel haline getirirsiniz. O imar yapılacak yerlerin parselleri belli olur.
Evet.
Ondan sonra ona göre imar hakkınız neyse o kullanılır. Yani imardan anlıyorsanız bu laflar yeter size ama anlamıyorsanız söyleyecek fazla bir şey yok benim, tamam mı?
Şimdi dört, benim an, anlamam gereken şu var. on altı kat üzerinde bu ihale verildi.
Evet.
Daha sonra
on altı kat falan yok. on altı kat falan yok. O yüzden söyledim. Bu serbesttir. Aş, aş serbesttir planda. Onun için on altı kat falan gibi bir şey yok.
aş serbest yok efendim. Aş serbest yok. Deprem araştırma zemin etüdüne göre yirmi dört kattan fazlası verilmiyor oraya.
Evet. Bir dakika lütfen. Ben size otuz saniye dedim. Toplantının ortasındayım. Bırakmak zorundayım.
Peki o zaman bu açıklamaları internet sitesinden yapar mısınız lütfen?
Kusura bakmayın. Çok meraklıysanız gelin öğrenirsiniz. Tamam mı?
İlhan Bey, bu açıklamaları internet sitesinden koyar mısınız bu sözleşmeleri?
Teşekkür ederim.
Kapattı. Vakti bitmiş. Kontürü bitmiş herhalde.